Değerli dostum bana çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bugün çok çok verimli bir toplantı oldu. Öncelikle Suriye konusunu ele alıp geniş bir şekilde Suriye'yi değerlendirme fırsatımız oldu. Tabii dokuz yüz on kilometrelik bir sınırı olan komşu ülkede olanlar gerçekten can yakıyor, bizleri üzüyor ve şu anda en önemli göç merkezi haline gelmiş durumdayız. Şu ana kadar ülkemize göç eden Suriyeli kardeşlerimizin sayısı on yedi bini aşmış durumda. Tabii bir taraftan ciddi sayıda ölüm hadiseleri var. Artık e, helikopterlerle bombalamak suretiyle de yapmaya ve şehirlerde ölüm sayıları sürekli artıyor. E, buna tabii seyirci kalmak, bunu e, beklemek, buna müdahale etmemek mümkün değil. Bu bizim insani ve vicdani bir görevimiz. Bu konuda gerekli olanları uluslararası hukuk çerçevesinde yapmanın gayreti içerisindeyiz ve yapacağız. Ve bu konuda düşüncelerimizin geneli itibariyle örtüştüğünü görmek bizleri ayrıca memnun etmiştir. Tabii Suriye konusuyla bağlantılı olarak bölgede gerek İran gerekse Rusya Federasyonu ile ilgili, Çin ile ilgili bütün bu konuları da değerlendirme imkanımız oldu. Ve özellikle de Güney Kore dönüşü İran ziyareti ağırlıklı olarak o da Suriye ile ilgili olacaktır. Dolayısıyla bu konuda bence bir değerlendirmenin faydalı olacağı düşüncesindeydim ve bunu da değerlendirdim. Bu arada Irak'taki gelişmeler göz ardı edilemezdi. Irak'taki gelişmeleri de bir masaya yatıralım istedik ve Irak'taki gelişmeleri aramızda konuşma fırsatımız oldu. Ve Irak'taki gelişmelerin barışa yönelik nasıl ivme kazanabilir, bunun üzerinde durduk. Temenni ediyorum ki gayretler Irak'taki barışın da bir an önce tesisine fırsat verecektir. Tabii bölücü terör örgütüyle verilen mücadelede Amerika'yı yanımızda görmek bizleri ayrıca memnun etmiştir. Ve bu bölücü terör örgütüyle olan mücadelemiz zaten devam edecektir. Ama siyasi uzantılarıyla da müzakere etme şansımız mevcuttur. Bu konuda Kıbrıs'la ilgili gelişmeleri değerlendirme imkanımız oldu. Temennimiz odur ki Kıbrıs'ta beklenen geleceği yakına çekeriz. Tabii çok çok önem ifade ettiğimiz konu Değerli dostum Barrack'ın göreve geldiği andan itibaren aramızdaki stratejik ortaklığa yeni bir ivme kazandırmak üzere model ortaklık adını vermiş olmasıydı. Ve aramızda yeni attığımız adımlarla birlikte model ortaklık sayesinde ticaret hacmimiz yirmi milyar dolara iki bin on bir sonunda ulaştı. Bu Haziran ayında Washington'dan sonra ikinci toplantı ülkemizde yapılacak. İnanıyorum ki bu yeni bir sıçramaya da fırsat verecek.
Negotiations.
Ve üç tane torunumun da müjdesini verdim.
And I have also told you about my three grandchildren, so
Sayın Başbakan. Sayın Başbakan.
Thank you. Thank you.